eğer ne çok özlemişim. Gittiğinde kaybolmadıysam, peri sönmediyse gözlerimin, kalbim durmadıysa, kahreden yalnızlığında ve iliklerime kadar üşümediysem, kara basan gibi çökmediyse yokluğun gecelerime yollarına bakmadıysam her gün avazım çıkana kadar bağırmadıysam erden yere çalıp kırıp dökmediysem seni hatırlatan ne varsa bil ki kendimle konuştuğumdandır. Ne garip değil mi? Bazen insanın kendi sesi bile alıp götürüyor yalnızlığı. Gidişinden sonra en iyi yapabildiğim şey kendimle konuşmak oldu. Yanlış anlama. Delirmedim henüz ama yakındır. Yine de delirmek konusunda şimdiden benimle gurur duyabilirsin. Kendi kendimi tekrarladım bozuk bir plak gibi. Aynı yerde takılı kaldım, döndüm, dolaştım, aynı çukurlara düştüm. Evet, hırçındım, huysuzdum ve bir çıta daha yükselttim senden sonra dediğim gibi. Aklım da beni terk etti. Soruları kendim sordum, kendim cevapladım. Sen bilmedin. Bana küstüm, kocaman küstüm hem de. Beni hatırlatan ne varsa lanet etti. Evliğin yemekleri yemedim. Bayıldığın tatlılardan almadım bir daha. Birlikte dolaştığımız yerlere uğramadım yalnız bıraktım. Senin beni bıraktığın gibi bana aldığın orkide senden sonra inat edercesine bir daha çiçek açmadı. Ne çayın tadı kaldı ne de sabah kahvaltılarının neşesi. Aynalarım puslandı. Camlarım kirlendi, güneş ısıtmadı, bir daha soğuk odam. Sevdiğin ne varsa onlar da benden yüz çevirdi. Seninle her şeyi paylaşmadım bir daha. Senin yerini başka sesler aldı. Uldular çoğaldı, gürültüler yükseldi, sahte dostluklar edindim, askerlerim çoğaldı sayende. Başkaları çaldı giderken hızla kapattığın kapımı Senin bıraktığın o kocaman boşluğu Yabancı insanlar doldurmaya çalıştı Günler haftaları, haftalar ayları Aylar yılları kovaladı Ve bir süre sonra fark ettim ki Seninle iç konuşmalarım kesilmiş ben fark ettim ki Senden uzak kalmam Senden böylesine nefret etmem Seni özlememe engel değilmiş Meğer beni sen Ne çok özlemişim ben seni Seninle konuşmayı, sana dokunmayı Nefesinde ısınmayı Meğer ne çok özlemişim